Selam YouTube, Nostradamus ben. İddaa Programı 1. Sezon 12. bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde sizin için bazı maçları yorumlayacağım. Ama öncesinde bir uyarı yapmak zorundayım. Arkadaşlar, bu kanalda yer alacak bu video ve önümüzdeki videolarda İddaa danışmanlığı, bahis danışmanlığı ve benzer danışmanlıklar kesinlikle yer almayacaktır. Ben maçlar hakkında sadece fikirlerimi sunuyorum. Kuponlarınıza ekleyip eklememek sizin tercihinizdir. Bilginiz olsun. O zaman ilk maçımıza başlayalım. Cuma günü akşam 20'de karşı karşıya gelecek olan Kasımpaşa Kayserispor maçıyla başlıyoruz. İlk olarak ev sahibi ekibin iç saha performansıyla devam edelim. Kasımpaşa 6 iç saha maçından 3 beraberlik 3 mağlubiyetle ayrılmış. Galibiyeti bulunmuyor. 5 gol atıp 11 gol yemişler. Eksi 6 averajlar ve 3 puana sahipler. Deplasman takımı Kayserispor'a baktığımızda 5 deplasman maçından 1 galibiyet 3 beraberlik 1 mağlubiyetle ayrılmışlar. 4 gol atıp 6 gol yemişler. Eksi 2 averajlar ve 6 puana sahipler. Maçla ilgili yoruma gelecek olursak Kasımpaşa ile başlayalım. Biliyorsunuz ki Kasımpaşa 2 hafta önce kendi evinde ilk yarısını 1-0 önde kapattığı Samsunspor'a karşı 4-1 maçı kaybetti. Bunu Beşiktaş maçı öncesinde sizi yanıltmasın diye söylemiştim. Çünkü iç sahadaki oynadığı oyunla deplasmandaki oynadığı oyun arasında çok fark var Kasımpaşa'nın bu sezon. Öyle de oldu aslında. Beşiktaş'a karşı ilk yarısını 1-0 geride kapattığı maçta 3-1 maçı kazanmasını bildi. Beni yanıltmadı Kasımpaşa. Ama şöyle bir sorun var Kasımpaşa'da. İç sahadaki oynadıkları oyunla deplasman oyunları, deplasmandaki oyunu çok fark ediyor. Burada açıkçası iç sahada hiç güven vermiyor Kasımpaşa. Teknik direktör değişikliğine de gitti. Şu an oyun olarak ne oynayacağını tam olarak bilmiyoruz. Önemli bir takıma karşı oynayacaklar. Kayserispor'a karşı ligde kalma mücadelesi veren bir takım. Bunlar hep önemli faktörler olarak görüyorum ben. Kayserispor'a baktığımızda sezona çok kötü bir giriş yaptılar. Teknik direktör değişikliğiyle ligdeki ilk galibiyetini aldı Kayseri ekibi. Onlar için de önemli olan şey şu: geçen hafta evlerinde Adana Demirspor'a karşı almış olduğu beraberlik birazcık moralleri bozmuştur herhalde. Adana Demirspor bu sezon şu an form olarak en kötü takımlarından birisi. İçerik bakımından tabii futbol anlamında mecazi olarak söylüyorum. Kayseri ekibini ben burada bundan dolayı biraz daha favori görüyorum. Buradan puansız ayrılacağına inanmıyorum Kayseri ekibinin. Kasımpaşa'nın iç sahadaki kötü performansının devam edeceğine inanıyorum. Benim buradaki tercihim MS2 Kayserispor galibiyeti. Şimdiden kuponlarını ekleyen arkadaşlara başarılar dilerim. Bir sonraki maçımız cumartesi günü öğlen saat 13.30'da karşı karşıya gelecek olan Antalyaspor'la Bodrum Futbol Kulübü arasında oynanacak.
İlk olarak arkadaşlar bu Akdeniz derbisi olarak da nitelendirilebilir. Normalde Antalya ve Alanya Akdeniz temsilcisi olarak Süper Lig'de mücadele ediyordu. Bodrum'da bu sezon bunlara eklendi. Akdeniz derbisi olarak nitelendirilebilir aslında. Ondan dolayı ilk olarak derbiye Antalyaspor'un iç saha performansıyla başlayalım. 5 iç saha maçından 2 galibiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyet almış Antalya temsilcisi. 5 gol atıp 8 gol yemişler. Eksi 3 averajla ve 7 puana sahipler. Deplasman takımı Bodrum Futbol Kulübü'ne bakacak olursak 5 deplasman maçından 1 galibiyet, 1 beraberlik, 3 mağlubiyetle ayrılmış Bodrum temsilcisi. 2 gol atıp 8 gol yemişler. Eksi 6 averajla ve 4 puana sahipler. Maçla ilgili yoruma gelecek olursak Antalyaspor bu sezona çok kötü başladı açıkçası. Normalde çok fazla mağlubiyet serisi yaşadı bu sezon Antalyaspor. Kendi evinde de olsun, deplasmanda da olsun. Aslında onların da geçen hafta aldıkları mağlubiyet yine biraz moralleri bozmuştur. Bodrum Futbol Kulübü'ne bakacak olursak geçtiğimiz hafta Alanyaspor'a karşı kendi evinde 10 kişi berabere kalması çok önemliydi. O bir puan onlar için ligde kalmak için çok önemli bir puandı. Bundan dolayı tekrardan bir Akdeniz temsilcisine gidiyorlar aslında. Şans olarak mı bakılır, şanssızlık olarak mı bakılır tam emin değilim. Antalyaspor deplasmanı ama Bodrum Futbol Kulübü için biraz daha zor geçecektir. Burada şanslar olduğuna pek inanmıyorum. Kendi evinde Alanya'ya karşı bir puan almış olabilir ama burada Antalyaspor'un bence 3 puanıyla sonuçlanacak bu maç. Ondan dolayı benim tercihim burada MS1 Antalyaspor galibiyeti. Şimdiden kuponlarını ekleyen arkadaşlara başarılar dilerim. Bir diğer maçımız cumartesi günü akşam saat 19'da karşı karşıya gelecek olan Rizespor'la Trabzonspor arasında oynanacak. İlk olarak ev sahibi ekip Rizespor'un iç saha performansıyla devam edelim. 5 iç saha maçında 1 galibiyet, 1 beraberlik, 3 mağlubiyet almış Rize temsilcisi. 3 gol atıp 9 gol yemişler, eksi 6 averajla ve 4 puana sahipler. Trabzonspor'a baktığımızda 5 deplasman maçında galibiyeti bulunmuyor Trabzon'un. Bu sezon deplasman galibiyeti yok zaten. 4 beraberlik, 1 mağlubiyet almışlar. 2 gol atıp 3 gol yemişler. Eksi 1 averajla ve 4 puana sahipler. Arkadaşlar bunlar da aynı bölgenin takımı. Buna da tabii ki Karadeniz derbisi olarak nitelendirilebilir. Geçtiğimiz dönemlerde her zaman zor olmuştur bu maçın taraf bahsi. Çok çekişmeli geçiyordu Rizespor Trabzonspor maçları. Ama tabii ki maç yorumuna ilk olarak Rizespor'la başlayalım. Rizespor bu sezon çok fazla mağlup oldu. Çok fazla mağlubiyet serisi yaşadı. Bunlar tabii Rize'yi çok olumsuz etkiledi. Çok puan kaybı yaşadılar. Son iki yani geçtiğimiz haftadan önceki son iki haftada iki galibiyet serisi yakaladı Rize ama yine geçtiğimiz hafta yenildi. Bunlar moral motivasyon açısından teknik heyeti futbolcuları kötü etkilemiş olabilir bu maç öncesinde. Trabzonspor'a baktığımızda Onlar da bu sezona çok kötü giriş yaptı. Teknik direktör değişikliğine kadar gittiler. Şu an yeni bir teknik direktörle yeni bir oyun ortaya koymaya çalışıyorlar. Onlar da içeride Başakşehir galibiyetiyle aslında bir şeyleri düzeltmeye başlamışken deplasmandaki Göztepe'ye karşı 10 kişi Göztepe'ye karşı mağlubiyet alması, içeride Fenerbahçe'ye 2-1 öne geçtiği halde 3-2 maçı vermesi, bunlar çok önemli faktörler. Moral, motivasyon, fiziksel ve mental açıdan futbolcuları ve teknik etkilemiş olabilir. Ama Trabzon için bu maç yeniden doğuş olarak görüyorum ben. Moral, motivasyon açısından Trabzon'u burada alacağı bir 3 puan gerçekten çok etkileyebilir. Ondan dolayı Rizespor'u böyle yakalamış bir Trabzonspor'a karşı ben burada MS2 Trabzonspor galibiyeti diyorum. Şimdiden kuponlarını ekleyen arkadaşlara başarılar dilerim. Bir diğer maçımız cumartesi günü gece saat 23'te karşı karşıya gelecek olan Leganes'e Sevilla arasında oynanacak. İlk olarak ev sahibi Leganes'in iç saha performansıyla başlayalım. 5 iç saha maçından 2 galibiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyet almış Leganes. 5 gol atıp 4 gol yemişler, artı 1 avarajlar ve 7 puana sahipler. Deplasman takımı Sevilla'ya baktığımızda 6 deplasman maçından 1 galibiyet, 3 beraberlik, 2 mağlubiyet almış. 7 gol atıp 10 gol yemişler, eksi 3 averajlar ve 6 puana sahipler. Maçla ilgili yoruma gelecek olursak Sevilla ile başlayalım. Sevilla bu sezon çok istikrarsız. Son aldığı evindeki mağlubiyet gerçekten onların da ne kadar istikrarsız bir şekilde yollarına devam ettiğinin göstergesi. Geçtiğimiz sezon da Sevilla zaten böyle bir istatistiksel verilere sahipti aslında. İki sezondur böyle devam ediyor. Bakalım ne zaman düzelecek Sevilla temsilcisi. Leganes'e baktığımızda oyun direnci açısından ortaya bir şey koyabileceğini düşünüyorum bu maçta. Kendi taraftarıyla birlikte puana yakın olduğuna inanıyorum. Benim buradaki bundan dolayı tercihim MS1 Leganes galibiyeti. Şimdiden kuponlarını ekleyen arkadaşlara başarılar dilerim. Arkadaşlar bu son maçımızdı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Nostradamus hepinize bol şans diler.